Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün House of Thieves'e devam ediyoruz arkadaşlar. Hırsızlık simülasyonunun değişik versiyonu. Geçen bölümlerde çok iyi like oranı almış. Ben de devam ettirmek istedim. Bugün kıyamet bölümünü oynayacağız sizlerle birlikte bugün. Bakalım kıyamet bölümünde neler var neler yok. Bakalım. Şimdi bu oyunun özeti, çalınacaklar listemiz var. Çalınacaklar listesini yapıp buradan gidiyoruz. Yani alışveriş yapmak yerine milletin evine girip bir şeyler çalmaya çalışıyoruz. Çok enteresan bir oyun. Şimdi çalınacak eşyalarımız kürek, tohum paketi, ilaç paketi, İngiliz anahtarı, sırt çantası falan var. Bu kıyamet bölümü diye geçiyor. Kıyamet bölümü niye geçiyor bilmiyorum. Aa, bu arada buldum. Burada buldum. İki tane şey bulundu. Kıyamet bölümü diye geçiyor. Burada sanırsam bir kıyamet oluşmuş. Bir şeyler olmuş. İnsanlar. O ses ne lan? O ne lan? O ne oğlum? Pantolonu düşmüş. Abi zombiler basmış buraya. Pantolonu düşmüş zombi. Bu da güzel. Bu da güzel bir e, top buldum. Futbol topu okey. Disket bilmem ne bulmam lazım. Oğlum zombilerle birlikte mi? Oyna. Oyna. Bağırma milletin içinde. Bağırma milletin içinde. Buraya çıkamazsınız ki. Ne oldu lan? Ne oldu keratalar? Silah milah vereydiniz bari. Onları vuraydım. Bir şeyler yapaydım. Silahsız milahsız ne yapacağız? Oğlum var ya. Şunların ortasına bir el bombası atmak vardı da. Neyse. Bunları nereden bulacağız ki? Nereden bulacağım? Aa, geliyor. Tüp var mı tüp? Yok. Sürekli hareket halinde olmamız lazım. Durun gençler. Ha! Durun kankalarım. Kankiler. iki dakika bir saniye. Bir saniye. Disket buldum. Ha! Vuramadı. Vuramadı ki. Fake. O fake. O fake. Oğlum cesetler var. Allah. İngiliz anahtarı, sırt çantası, madeni para. Madeni para, sırt çantası, sırt çantası, madeni para. Medkit işi. Allah, İngiliz anahtarını gördüm. Orada, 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 orada. Kamyonda. Aa! Vuramıyorlar. Vurabiliyorlar mı lan? Sırt çantası, madeni para, kürek. üç tane eşyamız kaldı. Buradan ne çıktı? Şırınga. Aşılandınız abi. Geç. Bu ne? Mumluk. No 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 no. Durun gençler. Baga sokmayın. Baga sokmayın. Baga soktular. Aferin gençler bana. Oha. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Vuruyorlar mı bana? Aa, öldüm. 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 Oğlum bu ne? Bu ne? Siz nesiniz oğlum? Bu ne? Al şu topu. Zombilendiniz yemin ediyorum. Her yerde zombi var. Sarı tornavida. Eşya aldıkça sayıları artıyor galiba. Galiba. Eşyaları aldıkça sinirleniyorlar. You are dead. Ha, küreği buldum. Kürek okey. Madeni para birazcık sıkıntılı ya. Madeni parayı nereden bulacağım? İlacı buldum. İngiliz anahtarı. Bunlara eşya fırlatabiliyor muyum acaba?
Allah'ım. Bir şey fırlatamıyorum. Öldüm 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 ya. Bir şey diyeceğim, çok zor ya. Bu ne? Peşimi bırakmıyorlar. Aa, tohum yok bu sefer. Daha farklı bir şey. Altın kade. Oyuncak tren. Ama oyuncak tren burada. Disket madeni. Benzin bidonu, kürek. Oyuncak ayı. Oyuncak ayı. Benzin bidonu burada. Oyuncak kade. Altın kade. Altın kade. Bunlar çok sıkıştırıyor beni ya. Ne yapıyorsak çok hızlı bir şekilde yapmamız lazım. Bu da olmadı. Altın kade. Disket madeni. Disket o şeyin içinde. Küreği bulamadım. Kürek buralarda bir yerlerde olması lazım. Küreği buldum bu arada. Altın kadeyi de buldum. Altın kade. Kürek burada. Disket madeni para. Madeni parayı nasıl bulacağız? Oyuncak ayı nerede? Disket mavi. Oyuncak ayı. Oyuncak ayı. Madeni para biraz sıkıntılı. Madeni parayı nereden bulayım ben? Madeni para. Madeni para. Bir dakika kankam. Bir saniye. Bir saniye kankam. Tamam, bunu da aldık. Oyuncak ayı. Madeni para kaldı abi. Evet. Allah bilir nerede bu madeni para. Durun gençler. Sizle ilgileneceğim. Ama bir madeni para gören var mı? Ayıptır sorması. Madeni para arıyorum gençler. Madeni para. Yok mu madeni paranız? Madeni paraları yok. Yok. Her yerde zombi. Madeni para birazcık küçük. Evet, küçük olmasından dolayı haritada çok net göremiyoruz. Ama ben madeni para olsam nerede olurum? Aha, buldum valla. Bitti. Wow! Soygun tamamlandı. Abi gidersin de zombilerin mekanını soymazsın ya. Bu manyak mı ya? Oğlum hırsızlık yapacak başka yer mi kalmadı? Gittin sen zombilerin bulunduğu alanı soyuyorsun ya. Ya kıyamet sonrası şey oluyor ya, hani bir yere kıyamet vuruyor, bilmem ne oluyor. Gidiyor kalan, geriye kalan eşyaları çalmaya çalışıyorlar ya. Öyle öyle bir olay yapmaya çalışmışlar herhalde. Vay vay vay. Tamam, bunu da yaptık abi. Şimdi bir bölüm daha oynayalım hemen hızlıca. Bunda ne oynayalım? Bölüm dokuzu oynayalım. Bölüm dokuzda kalmışız. Kilitli kapının kilidini açmak için anahtar bul diyor ve bunları çalacağız. Aha, buldum. Kilitli kapı nerede diye. Aha. Bu arada ev sahibi evde. Madeni para buldum. Bu ne lan? Sosis. Oh no. Elektrik kestim yanlışlıkla. Bir dakika kankam dur. Geliyor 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 geliyor. Geliyor. Ah! Geliyor.
Al lan bunu. Aile içi şiddet başarımı aldım lan, ne alaka? Kapat. Aa, aa, geldi. Dur kankam. Konuşabiliriz. Kankam konuşabiliriz. Sakin ol. Ne çalacağım? Müziği çaldım yanlışlıkla. Enerji içeceği, pizza dilimi. Ne çalacağız? Ne çalacağız? Oyun kumandası, oyun kumandası, oyun, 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 oyun. Bu, bununla alakamız yok. Oyun kumandası buldum. Geliyor. Adamın evinde el sabunu çalacağız. El sabununu ne yapacağım lan? Bir daha müzik çalamıyorum. Şimdi dur. Hamburger, tava, el sabunu, şişede smoke. Şişede. Şişede. Mutfak. Onu nereden bulacağım? Donut değil. Sabun. Buralar açılmıyor. Tava. Tavayı al. Hamburger. Şişede, şişede bilmem ne. Allah. Hamburger nerede? Bu adam hamburgerini nereye koydu acaba? Kapan mı? Sen Granny misin oğlum? Granny misin sen? Sen Granny misin? Anlamadım ki. Adam Granny ya. Sen Granny misin reis? Sen niye kapan koyuyorsun? Ayıptır lan. Hamburger. Şişede bilmem ne. Hamburger. Hamburgeri nereden bulacağız ya? Çekmecede falan mı? Hamburger. Ha buldum. Hamburger lazım. Şimdi sadece hamburger kaldı. Hamburger. Hamburger gören var mı? Hamburger. Hamburger yok abi. Peynir tabağı bu. Buraya da hamburger koymazlar herhalde. Tuvalet. Sifona çektim diye ayaklandı lan adam. Hamburger arıyorum. Hamburger yok. Oh no. Gelme gelme gelme. Hamburgerin nerede senin? Hamburger yok adamda. Adam her yere ayı kapanı koymuş.
Oğlum her yerde niye ayı kapanı var? Aa, orada tuvalet varmış lan. Yeni fark ettim. Kesin hamburger orada. Hamburgeri gördüm. Dur kankam. Hayır. Hayır, bitti. Bitti. Bitti, ay yakın. Ha tamam. Şşş, sakin ol. Bitti. Aldık. Son saniye yakalaması benim umurumda değil. Ben tüm eşyalarımı çaldım. Tüm eşyalarımı çaldım. Tüm eşyalarımı çaldığım için son saniye yakalaması umurumda değil. İstediği kadar yakalasın. O zaman bir bölüm daha oynayalım. Son bölüm onu oynayalım. Bu sanırsam story'nin son bölümü arkadaşlar. Daha sonra Paskalya bölümüyle Noel bölümü kalıyor. Eğer onları da oynamamı tekrar istiyorsanız videoya beş bin like'ın üstünde bir like oranı bekliyorum. Eğer gelirse onları da oynarız. Şimdi bölüm ondan devam edelim. Son bölüm galiba. Evet. Hadi bakalım başlayalım. Yine böyle bir manyak bir eve gireceğiz. Şuradan bir girelim ya. Aynen. Pencere. Pencereyi kırdım ama bir dakika. Evin bu bölümü beyaz. Ulan adam camdan girdi. Can, kendi camını ne kırıyorsun? Anahtar buldum. Adam gitti kendi camını kırdı. Değişik. Bu ev niye dağınık? Aha, kilitli olan yeri gördüm. Burada ne? Makas, şırınga, futbol topu işime yaramaz. Ondan sonra buradan ne alınabilir? Sifon. Aa, key card mı? Yangın söndürücü. Aha. Key kartı buldum. Şimdi aşağıdaki yeri açalım. Akıllı telefon mu var acaba? Aa, ayıcıyı yanlışlıkla düşürdüm bu arada. Ne çıktı? Elmas mı? Sen ne diyorsun ya? Madeni parayı çalamıyoruz mu? Yok. Elması çalmamız lazımmış. Evin bu bölümü düzgün. Bu da Facebook açık. Konsol. Akıllı telefon çalacağız. Başka? Çin eriştesi, ilaç paketi. Akıllı kulaklıklar, tava. Kulaklıklar, tava. Bunlar sürekli tuvalete girip çıkıyor. Anlamadım ki ne yapıyor bunlar. Oha, bilgisayara bak. Vay be. Ne güzel bir bilgisayarınız var böyle. Akıllı telefonunuz yok ama. Niye yok? Oyuncu koltukları da var. Saklama yeriymiş bura. Bunu akıllı telefon... Aha, buldum. İlacı da buldum. Çin eriştesi, elektrikli testere, tava. Büyük ihtimalle aşağıda. Selam komşu. Sizi de soyacağım daha sonra, tamam mı?
Oha, ev bu birazcık kalabalıkmış bu arada. Araba var. Selamun aleyküm. Adamın önüne çıktık lan. Aa, geliyor geliyor geliyor. Oyna oyna. Hayır hayır hayır. Peşimdeler. Peşimdeler. Eve gir, eve gir. Oğlum bu nasıl ev lan? La, ne oluyor lan? Oyna. Aa! Peşimdeler, peşimdeyiz. Kaç. Ne kaldı? Elektrikli testere, Çin eşlesi. Aa! Ne oluyor lan? Saklandım saklandım. Bulamazlar herhalde. Abi bu ne? Elektrik testeresiyle Çin eriştesi. Büyük ihtimalle mutfakta. Mutfakta. Bunlar tuvalete gir çık yapıp duruyorsa adam bir yandan da o... Kankam elektrikli testere. Şunu alayım ben. Bitti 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 bitti, kaçtım. Aa, bitti bitti, dört dakikada tamamladık. Daha kısa sürede yapsaydık eğer üç yıldız alacaktık. Tek yıldız aldık. Bu da bir şeydir arkadaşlar. Yani bu, bu da bir şeydir. Evet, o zaman bu videonun da burada sonuna gelelim. Bugün kıyamet bölümüyle bölüm dokuz ile bölüm onu oynadık arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Yine bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız beş bin like bekliyorum. beş bin like'ın üstünde bir like oranı alırsak Noel bölümü ve Paskalya bölümünde oynarız sizlerle birlikte. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Dediğim gibi like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running. It's running.